Akisler, yağ kaçakları akisin oradan da gelmiş. Bak iki tarafta sağ sol. Görüyor musun? Kayışı çatlamak üzere. Oksijen sensörü. Arka amortisörler tamamen patlamış. Şu egzoz boğazı da hırıltı yapıyor arabanın. Onu artık şeyciye yaptırırsın. Egzozcuya. Benim burada egzozcum yok. Ön diks balata bak tamamen bitmiş. Çizmiş bile. Akisler zaten iki tarafta. Yağ kaçakları, triger tarafı. Motor göğüs keçesi var, onu yazmayı unuttum. Bujiler, bobinler, onlar değişecek. Her biri ayrı ayrı takılmış. Yağmur giderleri açılacak. Klima gideri açılacak. Bayağı bir masrafım var.